Evet, teşekkür ederim öncelikle. Bu sene Galatasaray Taraftarlar Derneğimizin organizasyonu, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de katkılarıyla ilkokullar arası bir futbol turnuvası düzenleniyor. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında bu faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Ulusal Egemenlik Turnuvası şeklinde. Geçen yılda bir organizasyon yapılmıştı buna benzer, hatta aynısını yapmıştık. Bu sene biraz daha kapsamı genişletilerek 23 Nisan'ın anlamına uygun olarak çocuklarımızın, ilkokullarımızın arasında böyle bir futbol turnuvası düzenlemeye karar verdi derneğimiz. Biz de seve seve katkı sunmaya kabul ettik kendilerine. İnşallah Bandırma'daki çocuklarımız için güzel, anlamlı bir faaliyet olur, etkinlik olur. Bu tip sportif faaliyetleri, turnuvaları İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak destekliyoruz, desteklemeye de devam edeceğiz. Şimdiden bütün çocuklarımıza, öğrencilerimize, okullarımıza bu turnuvada başarılar diliyorum. Dostluk kazansın diyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Evet. Bu sene Galatasaray Derneği olarak, Bandırma Galatasaray Derneği olarak Ulusal Egemenlik Kupamızın ikincisini gerçekleştiriyoruz. Bugün ilk topa vuruş töreniyle beraber turnuvamız başlayacak. 23 Nisan'da da final ve üçüncü müsabakaları sona erecek. Galatasaray Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Divan Kurulu üyesi Sayın Osman Kocaman ve Bandırma Spor'umuzun eski başkanlarından ve Spor Vakfı başkanlarından Hakan abimizle birlikteyiz. Bugün bizle beraber oldular. Teşekkür ediyorum. Sözleri onlara bırakıyorum.
Evet, Bandırma Galatasaray Taraftarları Derneği'nin ikincisini düzenlediği Ulusal Egemenlik Kupası aslında Bandırma için çok önemli. Çünkü hem sporun böyle ilkokullara yayılması, ulaşılabilir hale gelmesi, buna ailelerin de ve çocukların da küçük yaşta ilgi göstermeleri, bunu da Galatasaray çatısı altında yapılması bizim için ayrıca daha anlamlı. Zaten son yıllarda herkesin farkındadır. Bilhassa Icardi ile başlayan büyük bir Galatasaray sevgisi var çocuklarda. O Osimhen'le devam eden. Dolayısıyla nasıl 2000'li yıllarda o nesiller 4 yıllık üst üste şampiyonluğu ve Avrupa Kupası'nın etkisiyle böyle bir Galatasaraylı nesil geldiydi. Şimdi tekrardan artık beta kuşağı mı alfa kuşağı mı, yeni artık ismini karıştırıyorum. Yeni kuşakta da böyle bir Icardi ile başlayan, Osimhen'le devam eden bir Galatasaray sevgisi geliyor. Bunun aslında zamanlama olarak da çok uygun bir şey. Tabii bunu inşallah diğer Dernekler de bunları yaparlar. Mühim olan daha yaygınlaşması. Bu bakımdan ben Bandırma Derneğimizi başta başkanı ve yönetim kurulu üyeleri olmak üzere hepsini kutluyorum. Çocuklarımıza da başarılar diliyorum. İnşallah burada da spor sevgisini böyle küçük yaşta spor sevgisi ve spor ahlakını, rekabeti, turnuvayı, yarışmayı ve centilmenliği bu yaşlarda öğrenildiği yaşlar. Bu bakımdan da bu organizasyon çok kıymetli. Biz de Galatasaray Spor Kulübü olarak elimizden geldiğince bu tip yerlere desteğimizi vereceğiz. Teşekkürler. Hayırlı olsun.
Adem Bey,
Gerek Sportif AŞ adına Osman kardeşim, gerek başkanımız Hakan Yücel. Tabii Galatasaray her şeyde, her yerde, her zaman iyilerin, güzellerin takımıdır, temsilcisidir. Burada da çocuklarımız iyi şeyler göstereceklerdir ve beyan edildiği şekilde bir Icardi, bir Osimhen, bir Yunus bünyeden yetişen gibi kardeşlerimiz geçen hafta Galatasaray biliyorsunuz 6 tane yerli futbolcuyla oynadı ki uzun yıllardan beri olan bir şey değildi ve gayet de güzel, muhteşem top oynadılar. İstiyoruz ki bu gençler yetişsinler. Galatasaray Futbol Kulübü'nde 11'i de yerli sporcumuz olsun. Amacımız, hedefimiz bu olmalı bence. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet Deniz Kerem, geç sakin.
Evet. Galatasaraylılar Derneği'nin düzenlemiş olduğu ilkokullar arası turnuva bugün başlıyor. Biz de gençleri izlemeye geldik turnuvanın başlangıcıyla birlikte. Sonucunu da almak istiyoruz tabii. Ben her zaman spor yanındayım, futbolun yanındayım. İşte gençlerin futbola başladıkları yaşlarda ben de başlamıştım. O nedenle kopamıyoruz. Futbolu çok seviyoruz. Çünkü şöyle değerlendiriyoruz. Spor yapmak insanın hem ruhunu hem de bedenini güzelleştirir, değil mi gençler?
Evet.
Onun için biz bu konuda her zaman gençlerin spor yapmasından yanayız. İyi birer insan olmalarını istiyoruz futbol vasıtasıyla. İyi birer de futbolcu olmalarını istiyoruz. Ha, onları da söyleyeyim. Ama önce derslere tabii önem vermeliler. Anlaştık mı gençler?
Anlaştık.
Tamam. Başarılar diliyorum hepsine. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Gel şuraya yanlarına. Gel abi.
Öyle yanlarına daha
Galatasaray alır.
Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal Etmiş aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşunu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma millet, bu şiddet bu celal sana olmaz ödülen. Kanlarımız
Ticaret Borsası İlkokulu, Şehit Pilot Üsteğmen Cemil Kaya İlkokulu, Şehit Süleyman Bey İlkokulu, Şehit Öğretmen Mustafa Bozkurt İlkokulu. 23 Nisan Çarşamba saat 15.30'da üçüncülük, 16.30'da final ve 17.22 Aslanlar Spor Kulübü, Kapıdağ Süt Ürünleri, Ofans Gıda, Sıla Öğrenci Yurdu,
Barış.
Ertunç Bey buyurun.
Evet. O pozu alalım Osman Bey, bu taraftayız. Bu taraftayız. Evet. Evet. Çok güzel.
Offside'e düştük hadi bir.
Hakan Hocam takımları
Hadi Ahmet! Ay! Ay! Gel gel gel. Osman, Osman, Eymen Efe var, Eymen Efe var. Çok iyi, devam et, devam et. Çok iyi.
Eymen şu an yok. Diğer turda gelecek herhalde. Ahmet
Basiste, basiste.
Şu an
Bu kadar da büyük değilmiş ha.
Paylaş! Yaman! Paylaşın Osman, paylaş adamları.
Happy birthday.
Zeki abi geldi.
Hadi Ömer. Aferin oğlum. Yaz onu şimdi.
Yapıştır, yapıştır.
Kale.
Dördüncü golü bekliyoruz.
Hadi Toprak, bırakma Toprak. Aferin oğlum. Hadi Tuna. Evet. Evet. Aferin Ayaz. Oyna oyna. Hadi. Bir daha. Evet. Hadi Ömer. Hadi Tuna, git sen de Tuna.
Yakındı, yakındı bak. Rakibe yakındı.
Arkaya. Tamam.
Bırakma, bırakma. Toprak, bırakma. Bırakma Toprak.
Haydi Meriç. Sarp, haydi. Hadi Sarp.
Yönetici sigara içiyor sahada. Arkadaşlar beni görünce attı sigarayı.
Hayır bir de hocam silah silah. Ya donuyoruz. Hocam o kız mı altı numara? Hadi. Mustafa hocam bugün işte bize Çocuklar söylesene.